Bugün sizlerle beraber ev turu çekiyoruz.
Hello.
Gerizekalıların biri kapımı çalıyor. Onun için özür dilerim.
Evet, çok küçük o kız benim evimi de bozdu.
Burası koltuğumuz. Oturuyoruz böyle. Aa.
Tamam, çok önemli şeyler gösterme.
Böyle.
Havuzun var mı?
Var ama açamam arkada. Neyse bir daha bir dahaki evimizde havuzumuzu açalım. <gasps> Çocuk evimiz bağlamış girmiş. Ben şimdi evi patlatmaz mıyım? Ha? Evi patlatırım. Siktir git.
Patlat hadi.
Banla giriyorlar evimize.
Ya patla.
Neyse sonra arkadaşlar biz üst kattayken evi patlatacağız. Şimdi kapıyı çalanları açar belki bu gerizekalı kapıyı. Arkadaşlar bir daha bu kızdan kurtulmak için bu ev kızın kızı gördüğünüzde hemen evinizi kilitleyin. Sonra girersiniz evinize.
Patlat. Tamam. Patlatın, ben de işiyorum.
Veya evi silin, evi silin.
Aynen evet. Ama patlatmak daha mantıklı kanka.
Böyle daha güzel bakalım.
Patlatmak daha mantıklı kanka.
Kız daha tamam, evi sileceğim bir anda. Tamam mı?
Sonra onlar yere düşecek.
Baksana ne şirin oturma. Ben bu yeni gelen oturmaları çok sevdim ya. Bak ben bu oturmayı çok sevdim arkadaşlar.
Aynen, çok güzel kanka.
Şimdi kalk. Bak kız buraya geliyor. Hemen evi silmem. Açtım evi bak. Aç.
Hızlı ol.
Aç.
Gelir yoksa.
Açtım evi.
Bak gelecek.
Girenler girsin. Girenler girsin, evi bir şekilde banlayacağım. Çıkacaklar yine. Girdi bak. Bak kız gitsin. Hemen ev. Herkes gitsin. Evi kilitlemem gerekiyor. Aa ma kız ma kız. Hemen evi hemen evi yok et. Bir dakika dur. Şunları yapalım.
Yok etti. No de evet.
E, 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 ha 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 ha. İşte adalet bunu gerektiriyor
Bence ondan uzak bir yere taşın.
diyorum şimdi.
Mesela buraya taşın.
Aa denizin denizin oradaki yata gidelim mi?
Olur.
Yatta yaşayalım. Ondan da zengin oluruz. Git. Ben buralarda yaşayalım. Koca yat varken o gerizekalıya mı?
Hadi yüzelim.
Mayamız gidip yiyelim, yüzelim. Bu aslında ev turu videosu olacaktı ama o gerizekalılar evimize girdiği için yapamadık arkadaşlar. O gerizekalıdan kurtulduğumuzda Defne ile beraber belki çekeriz, evet. Defne şurada hemen mayolarımızı giyelim. Bir dakika. Mayo gibi bir şey bulmam gerekiyor çünkü bu oyunda fazla mayo yok. Değil mi?
Ben Toca Life'a giriyorum. P K X D'ye giriyorum kanka.
Tamam gir.
Toca Life'ın P K X D'ye gireyim.
Ben mayomu giydi, giydiğimde sana söylerim.
Ben de izinle video çekeceğim. Toca Life'da. Toca Life'da da video çekme yeri var.
Neyse. Sonra da senin Toca Boca'nı da oynayabilir miyim ben?
Arkadaşlar ee,
Sen benim Roblox'umu oyna, ben senin Toca Boca'nı oynayayım birazdan. Tamam mı?
tamam.
Neyse bu arkadaşlar şimdi.
Ama ev silme, tamam mı?
Tamam.
Karakter istediğin gibi yap ama ev, ev silme. Bu evlerin.
Yok ben zaten ev <laughs> Ev yok.
Zaten evim yok.
Arkadaşlar siz göremiyorsunuz. Ev yok. Ya fakirim. Bana para ver, bana para ver.
İlk önce ben karakterimi yapmıştım zaten.
Bana para ver. Onunla da oynarım ben ya. Bana para ver.
Arkadaşlar şimdi benim ben bir tane takip
Onun Toca Boca ücretli Toca Boca bu arada.
evet. Şey ben bir tane takipçimi e, video atmış. Kendisini gördüm. Şimdi onu yapacağım. Daha kayıtta değilim bu arada, söyleyeyim.
Tamam bu arada. Ben de tuvalete gidip sıç. Aa bak bu, bu yatın tuvaletinde çok gizli bir yer var.
Aa.
Hop.
Nerede?
Gir bakayım. Bu tuvaletlerde bir yerlerde olmaz. Geldik. La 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 la. Bam bam bam. Altın para para.
Şimdi.
Oha bir para var.
Hı?
Bir para var.
Al al.
Paralar bizde. Çok düşmanlara yarışırız. Çok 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 çok. Güzeliz çok çok. Düşmanlara yarışırız. Bak kıyafetim de değiştirdim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Benim bana para verdiler.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz.